Bindik mi hepimiz? Let's go. Kapıyı kapa lan.
Bak Tek sayıyorsunuz
Geleceksin mi? Sasuke mi gelmedi?
Kamerayı hiçbiriniz almadığınız için.
Aç. Oğlum oksijenim bitiyor.
Ark.
Adamın hiç oksijeni kalmadı.
<laughs> Ark ne oldu sana? Adam bayıldı, adam bayıldı.
Aa, adam bayıldı. Adam kapıda bayıldı.
Adam bayıldı bayıldı. <laughs> Nefesi gitti herif.
Fark iki tutamadım mı lan?
Fenalaştı abi siz. Tansiyon çıktı. <laughs> Oh oh oh. Kapa kapa kapa. Sasuke bugün büyük büyük boy
E, e.
Aa, aa!
ko o a a beni beni alacak. Beni alacak.
Ben lan kaydedemedim, hayır. Kaydedeyim dur.
Çoğu yaşıyor mu?
Nasıl yaşasın abi?
Yok, öldü.
Tek atmıyor ya o iki atıyor.
Peki neden direkt spamlandı burada?
Hiç.
On flashlight tutsan şuna.
Ço.
Alp.
Nereye gitti abi cesedi?
Sana öldü dediler, ben yaşıyorsun dedim. İnanmadılar.
Teşekkür ederim. Sasuke bugün Kova Boy King Size Whopper'lı aa, yirmi dörtlü soğan halkası.
<laughs>
Büyük boy
Boğa.
Yok, o kadar çok bir şey yemedim.
Coca-Cola.
Senin gibi midesiz değil.
Benim canımı da fena hamburger çektirdi ya Volkan.
Ya vallahi kamerayı almaya gittim geldim. Çoğu zaten eto'ya Whopper muamelesi yapıyordu.
Ah! Gökten adam yağıyor. Gökten adam yağıyor adam. Psst.
Ha. He.
Bir şey yok, söylemeyeceğim. Oh!
O yaratık burada, o yaratık.
Sen turşu yiyor muydun?
Yiyorum.
Turşu yemez misin?
Abi gör. Yiyorum yiyorum.
Ha, yersin tabii.
Yalnız ne yapacağız?
Loop atacağız. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aa, içeride ölmüşler.
Geliyorum geliyorum. Ben de al. Ben de al geliyorum. Geliyorum.
İçeride ölü var, içeride ölü ceset var.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. <laughs> Ya gerizekalılar ya.
Adam ölmüş abi içeride.
Biz ölmedik. Siz nasıl öldünüz?
Siz ne rezil insanlarsınız. Ne yapacağız? yüzde otuz kayıt daha kalmış. Son gün. Ben bence şovunu yaparsın.
Aç kapıyı.
Yap şovunu. Yap şovunu hadi. Ne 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 ne.
Al beni içeri.
Bana bir kafa atsana. Öldün mü?
Yok.
Ha, gel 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 gel.
Şaka yapmıyorum. Alp'le beraber Çin usulü patlamış mısır olduk. Var ya böyle metal bir şeye koyuyorlar mısırı. Onu böyle çeviriyorlar çeviriyorlar sonra patlıyor.
<laughs>
Öyle olduk yani.
Biliyorum. Bir anda
Biz kapıyı kapat.
İzle anlayacaksın.
bir anda patlayan o şey değil mi?
Evet.